Umduğumuzun daha üstü olur. Ben normal kimyasal gübreyi tamamen bırakırım hocam o zaman.
Evet hocam, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şu anda en kötü bölgeye bir yoncada uygulama yaptırıyoruz arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Kayseri Subaşı'nda. Çiftçimiz bazı şeyleri algılamak için benim görmem lazım dedi. Tabii ki biz aynı şeyi diyoruz. Görmeniz lazım. Çünkü bizim insanımız gözünden akıllı diye ben defaatle söylüyorum. Görmediği bir şeyi inandıramazsınız. Onun için
Ben bu gerçekleri yaşadığım sürece kimyasaldan hiçbir zaman işim olmaz galiba bu saatten sonra.
evet, şu anda da çiftçimiz burada bir uygulama yapıyor. En kötü bölgeye. Gelecek hafta bize buranın takibiyle ilgili bilgi verecek. Biz de bunu sizlerle paylaşacağız. Görüyorsunuz yoncanın diğer bölgeleri canlı. Evet. Burası ise çok cılız kalmış. Önemli olan buradaki,
Verimin fazlalığı.
evet, gelişimi göstermek. Yani çiftçilerimizin inanması bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdiden Subaşı'na hayırlı ve uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.